Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir alım geldi KPSS ortaöğretim için, yani lise mezunları için. 10 kişi alımı yapılacak. 60 puan ve üzeri alanlar başvuru yapabiliyor. Şimdi sizlerle beraber bu videomuzda alımların başvuru şartlarını ve branşlarını tek tek inceleyelim. Öncelikle buraya gelip baktığımızda destek personeli aşçı alımı kadın ve erkek bir kişi alım oluyor. Destek personeli garson alımı. Bu arada bu sözleşmeli personel alımı arkadaşlar. Yani sözleşme sonunda kadroya geçecek şekilde ayarlanmış sözleşmeli alımı oluyor. Destek personeli garsoncu alımı kadın erkek 3 tane. Destek personeli bulaşıkçı alımı erkek 3 tane. Destek personeli temizlik görevlisi ise 3 tane. Toplam 10 tane personel alınıyor arkadaşlar. Devam edelim şimdi sizlerle beraber genel başvuru şartları burada var. Önemli noktaları sizler için söyleyip geçiyorum. KPSS P94'e girmiş olmanız şartını koşuyorlar. Herhangi bir akıl sağlığınızın olmaması, askerlikle ilişkinizin olmaması gerekiyor. Tecilli olmanız da yeterlidir. Bunun dışında inelim aşağı, bir de burada kanunları var. Aşağı iniyoruz. Burada özel şartlar var. Her mesleğin kendine özel şartları var. Misal aşçılık alımında 35 yaş şartı var arkadaşlar. Bunun dışında baktığımızda aşçılık veya mutfak dalından mezun olmanız, yiyecek içecek aşçılık mutfak dalından mezun olanlar başvuru yapabiliyor. Veya burada lise dengi mezun olan Milli Eğitim Bakanlığı tarafından onaylanmış aşçı ustalık belgesine sahip olanlar başvuru yapabiliyor. Yaş 35 üzeri olmaması gerektiğini söylüyorlar. KPSS'den 60 puan alanlar, 60 ve üzeri alanlar başvuru yapabiliyor. Diğer konularla ilgili de burada detaylı bilgi verilmiş. En az 2 yıllık aşçılık alanında tecrübe sahibi olması gerektiğiyle ilgili bilgi verilmiş. Devam ediyorum. Burada garson alımı var. Burada yaş şartına baktığımızda 35 yaş şartı var. Bunun dışında <coughs> pardon, garsonluk kalfalık belgesine sahip olmanız gerekiyor. Burada özellikle belirtmişler. 35 yaş dediğimiz gibi şart var. 60 ve üzeri alanlar başvuru yapabiliyor. Bunun da 1 yıllık tecrübe istiyorlarmış bunda da arkadaşlar. Bunun dikkat edin. Bu tecrübeye dikkat edin. Çünkü tecrübesi olmayanlar başvuru yapamıyor. Devam ediyoruz. Bulaşıkçı alımı var burada. 55 ve üzeri alanlar başvuru yapabiliyor. Yaş şartı 35. Lise mezunu herkes başvuru yapabiliyor bu alıma. Devam edelim bakalım ek bir bilgi girmişler mi? Hayır, ek bilgi yok. Temizlik görevlisi alımı da 35 yaş ve üzeri olanlar dışındakiler başvuru yapabiliyor. Lisede mezun olma şartı var. 55 ve üzeri alanlar başvuru yapabiliyor. En az bir yıllık tecrübe arıyorlar arkadaşlar. Devam edelim bakalım önemli başka bir Bilgi varsa söyleyelim. Burada şimdi bu konuyla ilgili çok soru geliyordu. Geçen yorumları okudum. Hocam başvuru yerlerini söylemiyorsunuz. Hocam hangi kurum alıyor söylemiyorsunuz diye. Arkadaşlar bakın burada başvuru şekli, yeri, saatleri, bakın tarihleri, hatta bazı arkadaşlarımız diyor ki bu ilanlar eski ilanlar. Arkadaşlar bakın başvuru tarihleri burada yazıyor. Eski ilan değil. Hepsi orijinal ilanlar. Bu şekilde başvurunuzu yapabilirsiniz. Bu tip içerikler üretmeye devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup takipte kalabilirsiniz. Şimdilik hepinize iyi günler.